Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle milkshake yapıyoruz. Ee, tariflerimiz şunlar. Bir tane süt. Sizde bir litre varsa bir litre olur. Böyle kutu süt de olur. Ondan sonra bir tane kavanoz. Bizde büyük kavanoz vardı. Siz küçük alabilirsiniz. Bir tane de çikolata. Herhangi bir çikolata. Sansür yapalım.
<laughs> Reklam olmasın.
Ondan sonra bir tane çikolata, e, e, işte dondurma alıyoruz.
Tamam. Eritiyoruz.
Eritiyoruz onu. Birkaç saat. Şimdi başlayalım. İlk önce sütümüzü çalkalıyoruz. Ee, ondan sonra sütümüzü açacağız. Pipet olmadığı için.
Ağzını açma gel.
Neyse, göremedim zaten. Evet, şimdi
İlk önce sütü mü koymamız gerekiyor?
ilk önce sütü koyacağız.
Tamam.
Hani normal milkshake'te de zaten ilk önce sütü koyuyorlar.
Bilmiyorum. Sen usta olan sensin.
Ondan sonra döküyoruz.
Biraz şöyle kenarda dur. Ha.
Döktük.
Tamam, çöp burada.
Ondan sonra e, neydi? E,
Dondurma ya da çikolata.
dondurmayı şey yapıyoruz.
E, dondurmayı ekleyeceğiz.
Biz dondurmayı ekleyeceğiz. Bizdeki böyle sandviç olduğu için üstündeki şeyi
Gerek kalmadı galiba. Erimiş zaten o da. Bisküvili milkshake olacak hem de daha güzel.
tamam.
Dur, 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 dur yavaş.
Sizde normal böyle kapta dondurma varsa, yani kutuda dondurma, onunla da yapabilirsiniz.
Dök bakalım içine bunu. Yavaş.
Evet, yavaşça döküyoruz arkadaşlar.
Yavaş. Evet öyle. Biraz kenarda dur görün.
Bakın arkadaşlar, dökülüyor.
Yavaş yavaş.
Aklıma kedi mamasını döker gibi geldi ya. Öyle bir açtık ki.
Hı. Ben yardım ediyorum sana.
Evet, gördüğünüz gibi bisküvili oldu bizimki. Ama siz isterseniz gidip kutu alabilirsiniz ya da kutu varsa, yani kutu varsa ondan yapabilirsiniz. Ondan sonra şimdi sıra çikolatamızda. Çikolatayı açıyoruz. Bıçakla ya da kaşıkla.
Bıçak olmaz. Kaşıkla bir, bir kaşık.
Kaşık, bir kaşık alıyoruz. Ama e, bu, bunu büyüklerinizle yapın.
Dökülmesin diye mi? Neden?
Çünkü dökülmesin. Ben de annemle yapıyorum. Annem de burada. Bana yardım ediyor.
İşte e, bir kaşık çikolata alıyoruz. Döküyoruz.
Kaşıkta kalanı da böyle yiyoruz.
Yiyoruz.
<laughs> Evet. Ver sen bana.
Şimdi kaseyi kapatıp
Çok iyi, güzel kapatayım mı ben? Sen sallarsın.
tamam.
Hı, sen çok güzel kapatmışsın.
Sallıyoruz.
Sen zaten güzel kapat. Çok sallıyoruz.
Bakalım. Biraz daha sallayalım.
Buz da koyacağız içine. Onu da söyleyelim.
Evet. Siz buz koyabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz.
En sonunda. Evet, nasıl istiyorsan. Dolapta bekletebilirsiniz. Öyle söyle.
Evet. Dolapta da bekletebilirsiniz. Şimdi bakalım.
Daha olmamış olabilir.
Biraz daha karıştıralım. Daha, daha da olsun.
Kameraya dön.
Evet, böyle karıştırıyorsunuz. Ama yaparken dikkat edin, kavanoz düşmesin. Şimdi koyduk. Açıyoruz kapağı. Ve tarifimiz hazır.
Bakalım. Hazır mı?
Böyle içi.
Onu bardağa koyacağız zaten. Oo, çok güzel kokuyor.
Ova. Şimdi bardak alıyoruz.
Bunu almayalım şimdilik. Bu reklam olmasın.
Tamam. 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 Reklamlı bir içeceğim e, bardağımız vardı da.
Peanut.
İşte onu kullanmadık. Biz de peanut seçtik. Şimdi dikkatli ve yavaşça döküyoruz. Döktük.
Şimdi buz koyacağız.
Eğer isterseniz siz koymayın.
İsterseniz.
Ya da dolapta bekletin. Ya da koyun. Biz az koyacağız. Size de afiyet olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha iyi tarifler alabilirsiniz.